Günaydın. Bugün 18 Mart. Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünü kutluyoruz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnet ve saygıyla anıyoruz. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Küresel piyasalarda haftanın son işlem gününde satışlar etkili. Endekslerde dünkü yukarı hareketlerden sonra bugün daha çok realizasyonlar görüyoruz. Petrol fiyatlarının yeniden yükselişe geçmesi de endeksleri olumsuz etkiliyor. Brent tipi petrol 107 dolar sınırına yükseldi. Hafta ortasında 95 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Amerikan endekslerinde vadeli tarafta bu sabah satıcılı bir seyir etkili. Japonya Merkez Bankası beklenildiği gibi faizleri değiştirmedi. Çin'de son iki gündür hızlı yükselen teknoloji hisseleri bu sabah satıcılı. Asya borsaları güne genelde negatif tarafta başlıyor. Avrupa borsalarında bugün güne satıcılı bir başlangıç yapması bekleniyor. Rusya-Ukrayna konusunda gerginliği azaltmak için görüşmeler sürüyor. Henüz anlaşma yok ancak bir barış planının oluşturulduğuna yönelik haberler var. Bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor. Daha çok küresel piyasa hareketlerinin takip edileceği bir gün olacak. Borsa İstanbul tarafında hafta başından beri etkili olan yükseliş eğiliminin dün de sürdüğünü takip ettik. BIST 100 endeksi günü kısa vade için önemli dirençlerden biri olarak izlediğimiz 2100 seviyesinin üzerinde tamamladı. Bugün piyasanın güne hafif aşağıda başlayacağını düşünüyoruz. Endekste 2100 seviyesine bugün destek olarak bakılabilir. Diğer önemli bir destek 2060 seviyesinde. İlk direnç 2150 seviyesinde bulunuyor. Endekste 2100 seviyesinin üzerinde hareketin sürmesi durumunda teknik bazda kısa vadeli hedef 2250 seviyesi olacaktır. Hisse tarafında Vestel Elektronik'te kısa vadeli yukarı hareket sürüyor. Hisse fiyatı dün 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerine çıktı. Teknik olarak BİMAŞ, Garanti Bankası, Logo Yazılım, Tofaş Fabrika, Otokar, Vakıf Gayrimenkul hisselerinde göstergeleri olumlu tarafta izlemeye devam ediyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.